Abla lütfen para ver.
Tamam, bir dakika. Ay, cüzdanım düştü. Bu da iyi.
Verebilir misin?
Heh, bay bay canım. Abla lütfen bunlardan birini al ne olur.
Ben senden 10 yıl önce falan para istemiştim. Sen vermedin. Görüşürüz tatlım.
Olamaz. Olamaz. Keşke ben zenginken öyle yapmasaydım. Of ya.
Hadi üzüldüm sana. Biraz para vereyim.
Abla adın ne?
Adım Pelin.
Pelin. Heh, burada abla. Al.
Buyur.
İstersen bir tane daha alabilirsin.
Gerek yok.
Bir dakika abla. Abla bir tane almıştın değil mi?
Hı hı. Evet, bir tane aldım.
Tamam abla, bir dakika.
Aşkım hadi.
Abla 5 lira.